Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu fan tokenler. Bugün sadece fan tokenleri ele alacağız. Bitcoin'i, Litecoin'i vesairesini ele almayacağız. Bugünkü konumuz sadece Litecoin. Şu an Litecoin demişim. Litecoin de dediğimiz gibi gidiyor arkadaşlar. Neyse, ona hiç değinmeyeyim. Şimdi arkadaşlar en son Manchester City'yi değerlendirmiştik, hatırlarsınız. Bundan önceki videoda ne dedik? Şöyle ekranlarımızda görüyorsunuz. Ben zaten Manchester City bundan önceki hemen videoya giderseniz orada bütün fan tokenleri değerlendirdim. Daha buralardayken anlattık işte, böyle yükselebilir buradan. Hatta buradayken de dip olduğunu anlattık zaten. Manchester City şimdi bizim önemli olan, ben şu an hani grafiklere bakarak 6.71'in üstüne atıp oradan sonra ona gitmemiz lazım. Yani en sonki maçları ne yapmış bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'le Manchester City oynuyor. Yarın oynuyor. Bu maçı alırsa zaten Manchester City şöyle direkt 10 dolara iğne atabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu risklidir. Ki yener mi? Şu an favori gözüküyor ama yenebilir. Hızlı bir şekilde iğne atar. Yani 10 doların üstüne. Buraya stop loss koy. Üstüne attığında aşağı inerse alabileceğin destek noktası nere? Bura. Diyelim ki böyle çıktı Manchester City. Sen stop loss koydun ya da sattın şuradan. Geri alma noktan burası. Buraya iğne atar, buradan geri alırsın. Geri seker satarsın, karını alırsın. 18 dolara kadar da arkadaşlar yani 9.68'i geçerse hızlı bir şekilde 12 dolar şuraya kadar 18'e kadar gelebilir. Ama ne, ben bekler miyim? Ben şahsen beklemem. Ben buradan 10 dolardan satarım. Geri çekildiğinde alttan alırım. Oradaki karımı alır kenara çekilirim. Manchester City ile ilgili düşüncem bu şekilde. Yarınki maç önemli. Manchester City'de anlattığım her şey gerçekleşti. Yani buralardan belli anlatıyoruz arkadaşlar. Yani hani Manchester City bu şekilde. Hızlı bir şekilde Manchester City'den sonra Lazio'yu değerlendirelim. Lazio'da ne gelişti? Biz grafiklere bakıyoruz. Buraların dip olduğunu hep söyledik. Doğru muyuz arkadaşlar? Lazio için bizim şöyle Lazio için bura dip dedik, yine attıydı. Yine volatil hareketler yapıyor. Burada bu şekilde şöyle iğne atabilir. Tabi yatırımcısının hep satış koyması lazım. Şuradaki senaryoya bakın. Aynısı burada da oluyor. Nasıl iğneler atıp yukarı gidiyor. Çok rahat gidiyor yani. Yatırım tavsiyesi olmadan Lazio'da şu an çok şey değil yani. Lazio'nun durumuna bakalım. Lazio puan durumuna bakacak olursak zaten Lazio ikinciliği göğüsledi. Roma'dan ikinciliği. Roma geçemedi zaten ikinciliğe. Şöyle durumuna bakalım. İkinci bitirirse zaten bu şekilde de şöyle baktığımda Lazio'nun çok ikinci sırayı bitirmemek için hiçbir sebebi yok. Şimdi Lazio'da dediğim gibi satışını koy bekle Lazio'da. ATM'yi değerlendirelim. Yine ATM'ye göz atalım. Şimdi ATM'de ATM geçen güzel kar ettirdiydi. ATM aynı hareketleri bir daha yapabilir. Hepsinde. Şimdi dominans zaten düşüyor görmüş olduğunuz gibi. Söylemiş olduğumuz her şeyi dominansta gerçekleştirdi. Şu an bu dominansın benim kendi şahsi fikrim 44'lere kadar geleceğini düşünün. Buraya geldim. Altcoin'lerde güzel yükselişler olacak. Fantokenlerde de. Fantokenlerde son aya girdik. ATM'de de ben güzel yükseliş bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan. Juventus'a geri gelelim. Juventus dediğimiz destek ve dirençler çalışıyor. Altta desteğimizi söyleyeyim hızlı bir şekilde. 3.41 yani burada buraya gelirse buradan alınır, yukarıdan geri satılır. Üst tarafta 5.29'u geçti mi yine 7 dolarlara atar. Yani buralar dip dediydik, dediğimizde gerçekleşti. Juventus aynı şekilde bir tur daha kar bırakabilir Juventus. Umarım değerlendirebilirsiniz. Bana çok şeyi soruyor. Porto'yu da değerlendirelim. Şimdi Porto'da en son ne dedik? Bizim ilk önce 3.0-10 üstüne atmamız gerekiyor. Şu şekilde yazmışım zaten. Ondan sonra 4.31'e kadar çok rahat gider Porto'da. Yani bunu Mayıs ayında inşallah görürüz. Bir aksilik olmaz Porto ile ilgili. Dolara değinmeyeceğim. Doları başka bir zaman değerlendirelim. Sadece dolar ve altının onsunu da değerlendirebiliriz. Bu tarz videolar da gelir. Roma'yı açalım. Ama Roma'dan önce ne var? Barcelona var. Barcelona çok soruluyor arkadaşlar. İsteneneni yapmadı. Çünkü davalardan dolayı biraz durdurdular. Ama desteğin üstündeyiz. Mutlak 7 doları deneyecektir. Yani mutlak bir aksilik olmazsa Barcelona şöyle bakalım.
Şöyle puan durumu zaten ligde şampiyon. Yani şampiyonluğa gidiyor. Mutlak 7 doların üstüne atacaktır. 7 doların üstüne attı mı oradan 10 dolara gidebilir. Ama 7 dolara geldi diyelim arkadaşlar. Bak yani hani ürünü satamıyorsunuz. Diyelim ki siz aldınız 3 dolardan ürün gelmiş 7 dolara satamıyorsunuz. Ya niye satamıyorsun? Ya 10 dolar giderse daha çok kazanırım. Arkadaşlar bunu bir kere kafanızdan silin. İlk hedef para kaybetmemekti. Bunun için ne yapman lazım? Diyelim ki ürünü buradan aldın diye. 4.38'den aldın. Ürün geldi 7 dolara. Kazandın %80. Buraya stop loss koy. Yani stop loss koy. 5.79'a çıktı. Stop loss koy. Diyelim ki stop patladı. Aşağı çekildi. Gideceğin daha zamanımız var. 7 dolar diye. Buradan topladın geri. Geri yukarı gitti. Bir daha stop loss koy buraya. 7 dolara gitti. Hemen stop loss koy. Hızlı bir şekilde. Çünkü 10 dolara giderse orada satarsın. Gitmese buradan ayrılırsın. Ondan sonra kasayı doldurduktan sonra ondan sonra her türlü kazanacağımız fırsat verecektir. Güzel fırsatlar alacağız yani. Hani tamam biz Mayıs ayında, Mayıs'ın sonunda belki ortasında tam tarih bilmiyoruz ama piyasadan çekildik diye hiç fırsat gelmeyecek mi? Gelecek. O fırsatları değerlendireceğiz. Şu an ben bir şey aldığım zaman aldım diyorum yani. Roma'ya anlatmama gerek yok. Roma 2.60, 2.70'lerden toplanır. Geri 4 dolarlardan en kötü satılır. Satışını koy ve bekle. He, nereden alınır? 2.75'ten ben Roma'yı gördüğümde toplamaya geri başlarım. Her zaman bana para kazandırıyor Roma. Roma'dan sonra hangisi var? Roma'yı da değerlendirdik. Paris Saint Germain var. Yorumlarda hep bunları görüyorum. En çok gördüğüm yorumlarda arkadaşlar Paris Saint Germain'le Barcelona. Barcelona'ya dedik. Barcelona'yı ben 7 dolar üstü bekliyorum. Paris Saint Germain'de çizdiğimiz grafiklerin hiçbiri durmuyor. Niye durmuyor? Onu da anlamadım. Paris Saint Germain dip bölgesine yakın bölgede. Paris Saint Germain'den ben böyle bir atak bekliyorum. Yani yatırımcısını yıldırdı. En iyi fan tokenlerden biriydi. Yani mutlak bunun ölü zamanında bile bu hep 10 dolara değmiştir. Görmüş olduğunuz 12 dolarlarda dipleri vardı eskiden. Şimdi dipleri 5 dolar oldu. Yani bunu aldım, bekleyeceğim. Şampiyonluğu tamamen ilan etmeden önce bir pump yapar, orada satıp çıkacağız. Ondan sonra da gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Yani gidip de bunu adam buradan aldıysa bu adam için yapacak tek şey ne vardı? Burada dibe gelince destekleyecekti. Paris her zaman iğne atıyor 7-8 dolar. Orada da satıp karını alacaktı. Ama biz nereden topladık? Biz hep 100 TL bandından topladık. Sürekli 150 TL'ye geldi. Sattık. Oradan kar aldık.
Arkadaşlar fan tokenleri değerlendirdik bugün. Dominans da dediğimiz gibi geri çekiliyor. Umarım şöyle 46'yı da kırarak hızlı bir şekilde şöyle 45'leri görürüz. Altcoin'lerde de güzel canlılıklar göreceğiz hep birlikte. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Ya bugünden sonra yani her gün video atıyorum ama ya her gün iki fan tokeni değerlendirsek işte arzını totalde arttı mı artmadı mı? Yani daha uzun bir şey planlıyorum yani. Hani diyelim ki Paris'i değerlendirdik, Barcelona'yı değerlendirdik. Bu ikisinin toplamdaki dolaşımdaki işte hangi borsada ne kadar var bunlara girmemiz gerekiyor aslında. Çünkü hangi borsada arz daha yüksek, hangi borsada daha düşük. Çünkü alış satış işleminin çok olduğu borsada biz hızlıca satıp hızlıca alabiliriz. Bu tarz videolar gelecek. Ben söylemiş olduğum gibi işte karavan yoktu. Video da çekemiyordum. Bir haftalık 10 günlük şey olduydu. Kusura bakmayın. Şu an bu saatlerde 12'den önce her zaman videonuz gelecek. İzleyeceksiniz. 12'ye kadar video gelmedi mi mutlak o akşam belki canlı yayın açarım. <coughs> Canlı yayın açın diyorsanız arkadaşlar yoruma her akşam canlı yayın açın. Orada yazdığınızı değerlendiririz hep birlikte. Telegram grubumuz var arkadaşlar. Oraya da gelirseniz iyi olur. Ora sayımız arttıkça da orada daha güzel paylaşımlar yapacağız. Hiçbir zaman katıl butonu açılmayacak bu kanalda. Hiçbir zaman ücretli bir Telegram grubu da açılmayacak. Yani böyle kanallardan uzak durun arkadaşlar. Neden diyorum? Çünkü kişi kendi bu piyasadan para kazanamıyor ve sizin işte orada katıl butonundan ya da işte Telegram grubunuzdan para topluyorlarsa arkadaşlar, o arkadaşlar bu piyasada gerçekten işlem bilmiyorlar. Sizden gelecek 15-20 TL ya da 50 TL'nin peşine düşmüş bence vampirler yani. Kazanamıyorsan anlat. Kazanamadığını da anlat. Kazandığını da. Biz şimdi böyle bir kanal, bu kanalda neydi amacımız? Ben ilk açtığımda Litecoin projesi başlattım. Ben 55 bindeki Bitcoin'in 18 bin dolara düşeceğini söyledim. Kapak resmi olarak da attım o tarihte. Bu tahminimiz de doğru çıktı. Çünkü niye? Biz biliyorduk yani. Bildiklerimizi size aktarmaktı sadece. Burada amacımız işte bu kanaldan para kazanmak ya da gruplar açıp oradan para almak değil. Söylemiş olduğum gibi ben Halil İbrahim Gül olarak hiçbir zaman katıl butonunu açmayacağım. Bu kanalda hiçbir zaman da paralı Telegram grubu koymayacağım. Sinyal bile versem ben buradan aldım buradan sattım da desem ki diyorum bazen short videolarında Telegram grubunda, hiçbir zaman bunlar olmayacak arkadaşlar. Bunları yapan arkadaşlar bu piyasada para kazanmayan ve sizlere aldatan, işte biz demiştik Telegram grubundakiler kazandı diyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Hiçbir şey kazanmıyorlar. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.